İsmail Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
İsmail Bey, gündeme dair birkaç soru sormak istiyorum size. Bunlardan bir tanesi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı HDP ile ilgili kapatma davası açtı. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili olarak?
Evet, biz öncelikli olarak Büyük Birlik Partisi olarak siyasetin, bütün partilerin siyasi olarak mecliste temsil edilmesini, bütün halkların siyasi olarak mecliste temsil edilmesini taraftarındayız. Ancak malum teröre bulaşmış, cinayete bulaşmış, terörle kol kola gezen her türlü siyasi oluşumun mecliste bulunmamasını ve mecliste devletimizin bize siyasi partilere, barajı aşmış siyasi partilere ödemiş olduğu devlet yardımları var. Bunların tamamen kesilmesi, çünkü biz bunu defalarca söylüyoruz. Genel Başkanımız Mustafa Destici de aynı şekilde defalarca söylüyor. Mecliste de gündeme dair sürekli HDP'nin kapatılması gerektiği konusunda sürekli söz alıyor ve söylüyor. Uzun süredir dile getirdiğimiz bir mevzuydu. Tam yerinde bir karardır çünkü terörle her türlü bağı ve bağlantısı olan bütün siyasi oluşumlar kapatılmalı ve devletten aldığı yardımlar tamamen kesilmeli ve hazineye aktarılmalıdır diye düşünüyoruz.
Peki başkanım, şimdi bu dava açılma kararının ardından bazı siyasiler tepki gösterdi. Demokrasiye aykırı olduğunu söylediler. Yani demokrasi, bunu neler söylemek istersiniz? Yani bir teröre bulaşmış bir partinin kapatılmasının demokrasiyle ne gibi bir ilgisi var?
Evet. Tabii ki demokrasi demek barış demek, karşılıklı fikir alışverişi demek, konuşabilmek demek, silaha, güce ya da birilerini kaba kuvvete dayanmadan tamamen siyasi fikir yarışıdır demokrasi. Karşılıklı fikirler oturulur, konuşulur mecliste veyahut da dışarıdaki platformlarda rahatlıkla konuşulabilir. Ama sokağa taşmadan, dağa güvenmeden, ne bileyim silaha bulaşmadan, kaba kuvvete bulaşmadan yapıldığı sürece siyasi oluşumlar hiçbir zaman kapatılmamalıdır. Ama malum parti yıllardır HDP denilen malum parti yıllardır PKK'dan besleniyor. Hiçbir zaman için bunu terör örgütü olarak kabul etmemiştir. Dolayısıyla sürekli terörist cenazelerine katılmışlardır. Bunun gibi bir sürü söylemlere Devam ettikleri için, terörle bağını tamamen koparmadıkları için tabii ki tamamen kapatılması doğru ve yerindedir. Bizim ülkemizde hiçbir zaman için Kürt sorunu olmamıştır. Kürt sorunu bağlamında bazı açıklamalar da duyuyoruz ama HDP Kürtlerin temsilcisi olarak kabul etmiyoruz. Çünkü HDP gücünü PKK'dan alıyor. Teröristlerden aldığı için biz her zaman diyoruz, Genel Başkanımız da diyor, rahmetli Muhsin Başkanımız da diyordu. Bu ülkede Kürt sorunu yoktur. Kürtler bizim, bütün halklar bizim kardeşimizdir. Bizim sorunumuz PKK ve terörist sorunudur, terörizm sorunudur.
Peki başkanım, şimdi bu konuda bu kapatmanın sorunu çözmeyeceği, açılırsa başka bir isme tekrar açılacağı söyleniyor.
Tabii ki bununla ilgili anayasada gerekli tedbirler alınmalı, gerekli hukuki altyapılar yapılmalı. Bununla ilgili süreç hızlı işletilmeli, çok geç kalınıyor. Şimdi bildiğim kadarıyla HDP devletten her yıl 80 trilyona yakın para aldı ve bunu eminim ki daha aktardı. Bizim Mehmetçiğimize bu paralar kurşun olarak geri döndü. Bununla alakalı hukuki altyapı hazırlanmalı. Bu tamamen en kısa zamanda bunun terörle bağlantısı olan herhangi bir siyasi oluşum önceden tedbiri alınıp YSK tarafından da bunların seçime girmesi de engellenmeli. Biz ne yapıyoruz? Seçime giriyor, partiyi kapatıyoruz. Seçime girmeden bunların yeteri kadar adayların da dahil bağı ve bağlantısı iyice irdelenip aday olmaları engellenmeli. Biz ne yapıyoruz? Meclise taşıyoruz. Taşıdıktan sonra kapatmak için mücadele veriyoruz. Bu şahıslara yıllarca maaş ödüyoruz. Devletten ödenek ayırıyoruz. Tabii ki bu çok yanlış bir durum. Bununla ilgili acilen bu teröre bulaşan partilerle alakalı, siyasi oluşumlarla alakalı acilen siyasi bir hukuki bir düzenleme de yapılmalı. Aksi takdirde sürekli bu hatta bizim bildiğimiz kadarıyla bir parti kurduklarını biliyoruz. Zaten şu anda mecliste ikinci partiyle temsil edildiklerini biliyoruz. Dolayısıyla yani onu kapat, bunu kapat, kapatmak çözüm değil. Hukuki bir altyapı acilen oluşturulmalı. Önümüzdeki seçimlerde tekrar tekrar bu tip gündemlerle ülke meşgul edilmemeli.